İyi bari Mahmut yok. Merhaba gençler.
Yaren'den ayrılmışsın Osman.
Ulan evle kahvenin arası en fazla 300 adım. Siz ne ara duydunuz lan?
Osman, ne ettin, alışabildin mi ayrılığa?
Alışmayacağım da ne olacak be Hamdi? Zaten ben kendim bitirdim yani ilişkiyi. Oh be, dünya varmış vallahi.
He, böyle rahatladın yani. Hiç düşünmüyorsun.
Oh, hiç düşünmüyorum.
Şey gibi yani böyle tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna diyorsun, he mi?
Aynen, aynen o şekilde öyle diyorum.
Yalnız Osman, dikkat et de Yaren bacım o yolda birini bulup evlenmesin.
Ne diyorsun lan sen? Ne birisi oğlum, ne bulması lan?
Ya ileride diyoruz be oğlum. Hani neticede bekar insan. Evlenebilir yani.
Evlenemez! Ya ben kimseyle evlenemez. Delirtmeyin lan beni.
Osman, ne oldu sen böyle hani böyle rahattın, hani böyle keyfin yerindeydi. E şimdi niye yükseliyor oğlum, derdin ne?
Hani dünya vardı?
Yoksa Yaren ablayı terk etmedin de bizi mi yiyorsun?
Oğlum siz kolumu kırdınız lan bana utanmadan bize. Ey yaymış, ey yaymış göstereceğim size gününüzü. Ey yaymış. Utanmıyorsunuz koca koca adamlar.